Ay bilekliklerim çok güzel değil mi aşkım?
Güzel aşk.
Ay ben de zevkli kadınım ya. Sen parfüm mü sıktın?
Sen aldın ya aşkım parfümü.
Ben mi aldım?
Evet.
Ha ben aldım. Her gün sıkmak zorunda değilsin. Yani sen işe giderken de sıkıyor musun?
Tamam, bundan sonra sıkmam aşkım.
Yani şimdi işe gidiyorsun sonuçta. Yani Tillo'ya mı güzel kokacaksın? Evde sık, bana sık yani. Gerek yok canım her zaman parfümlenmeye.
Tamam.
Çok güzel kokuyormuş bu arada <laughs> yani.
Tamam. Tamam.
Önde gelmesin. Ha bu arada aşkım sen dikkat ettim de her gün çoraplarını değiştiriyorsun. Ya niye değiştiriyorsun çoraplarını her gün? Hayır yani yanlış anlama şimdi bana çamaşır çıkıyor yani. Çamaşırdan yani ondan.
Tamam, bundan sonra üç günde bir değişir.
Yani üç günde bir değiştir. Neyine yetmiyor ki? Bakıyorum her gün böyle bir özenli bözenli işte çoraplarını değiştiriyorsun. Ne giyeceğim ne giyeceğim diye dolabın önünde böyle işte yok şu tişört şuna uydu mu? Şu pantolon şuna uydu mu? Ay bu kombin böyle oldu mu?
Tamam, bundan sonra giyeceklerimi de sen ayarla.
Ayarlarım. Ayarlarım şey değil yani ama hani e, dikkat dikkat ettim yani kadınlar genelde dikkat eder ona hani ay şu kombin oldu mu böyle oldu mu şöyle oldu mu diye de şimdi o yüzden garibime gitti yani yoksa farklı bir şey düşündüğümden değil yani.
Tamam. Tamam, bundan sonra sen yap, ben sabah giyer çıkar giderim.
Aşkım senin gözün niye kırmızı? Çok dikkat çekmiyor mu sence de?
Tamam, siyah gözlük alalım aşkım.
Ha, yani siyah şöyle hani daha klas durur hem şimdi kırmızı biraz böyle cafcaflı yani böyle çok dikkat çekiyor. Şimdi yani kızların dikkatini çekmez.
Tamam.
De erkekler de hani senle belki ya ne kadar havalı falan derler yani ondan.
Tamam
Sen bu arada zayıflamaya başladın farkında mısın?
aşkım. Dedin ya sen hayvan gibi oldun biraz zayıfla diye.
Ama ben bu kadar yakışacağını düşünmemiştim ki aşkım. Sen şimdi zayıfladıkça küçük görünüyorsun yani. Yakış ya şöyle yakışıyor. Aslında yakışıyor ama yaşın daha küçük görünüyor. Bu sefer ben senin yanında biraz böyle yaşın daha büyük görünür hani. O yüzden yani. Ya sana aslında kilo yakışıyor bebeğim.
Tamam, geceleri bana makarna yap, makarna yiyeyim aşkım.
Yapayım değil mi?
Evet.
Körili makarna yapıp sen çok seversin.
Tamam.
Eve gidince ben bir baklava açsam ama o da çok uzun zaman olur ya. Neyse bir hamur işi falan yaparım. Sen süzüldün aşkım süzüldün. Bak şimdi diyet yapmak önemli değil. Şimdi diyet yaparsın ama sağlıklı kilo. Sen biraz fazla e, çabuk verdin kiloyu yani o yüzden.
Tamam aşkım.
Hani sakallarını uzatacaktın, saçlarını uzatacaktın. Sen yine berbere mi gittin? Ha?
Aşkım mağara adamı mıyım ben? Tabii berbere gideceğim ya.
Kime güzel görüneceksin? Yani nedir yani bu? Yani sakalı saçlı saç uzatsan olur. Ben öyle seviyorum.
Tamam, bundan sonra saçımı sakalımı da sen kes ya.
Bana güzel görüneceksin.
Nasıl istiyorsan öyle kes.
Ay hayır canım abartma şimdi. Ya bana kıskanıyormuşum muamelesi yapma şimdi. Ben kıskançlığımdan yapmıyorum bunu. Kesinlikle alakası bile yok. Da yani benim gözüm öyle daha çok hitap ediyor. Yoksa ben sana güveniyorum canım yani kadınlara güvenmiyorum ama yani sana da yaklaşmazlar. Efendim anneciğim canım benim. Ha canım benim arabam mı düştü? Al, şey, al bebeğim. Ha. Yani ben sana güveniyorum şimdi kıskançlık yapmıyorum. Yani bu kıskançlık değil kesinlikle. Niye kıskanayım ki? Benim özgüvenim tavan yani. <laughs> Allah. Nereden çıkarıyorsa.
Öndeki arabayı gördün mü? İçindeki kadını. Saçları da nasıl sarı, kendisi esmer, saçları sapsarı, hiç yakışmıyor ya. Bir de bunlar böyle doğal sarışınım falan diyorlar. E, sence sarışın kadınlar hoş mu? Yani pardon, yani yanlış bir soru sordum hoş mu derken yani, ama sence sarışınlık güzel mi? Hani böyle çok trend ya böyle sarı saçlar, sarı saçlar.
Yok aşkım.
Yok değil mi?
Yok, en güzeli kızıl.
Yalancı. En güzeli kızılmış. Sarışın sevmiyorum yani sarı saç sevmiyorum diyen erkek yalan söylüyor bir kere. Farklı ya, böyle değişik geliyor yani. Biz Türk kadınları böyle daha işte esmer, daha böyle koyu saçlara sahibiz ya, böyle sarışın kadın görünce böyle bakıyorlar. Ya sen bakıyorsun demiyorum. Sen bakmazsın. Sen adamın dibisin. De yani erkekler öyle yapıyorlar. Hani ben şimdi o yüzden hani acaba sarı saç, saçlarımı sarıya mı boyasam?
Yok aşkım, ben sarı sevmiyorum.
Saçlarımı sarı boyayayım mı?
Yok.
Bir değişiklik olsun mu? Ha?
Boya aşkım.
Aha bak yakaladım. Demek ki sarı saçı sen de seviyorsun. O yüzden sarı saçı boya diyorsun. Hani kızıl saç güzeldi. Niye demedin ya sarı neymiş ki aşkım yani, sen kızıl, sen her haline güzelsin ama kızıl kalsın. İstersen kahverengi, istersen siyah boya. Sarı ne ya? Ha, sarı ne? Niye sarı yani?
Tam siyah boya aşkım saçını.
Ha kızıl güzel değilim. Kızıl yakışmıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Ay. Sabah gördüm aşkım tırnaklarını kesmişsin şey, hem de kül tabağına koymuşsun, atmamışsın bile. Sen hayırdır tırnaklarını kesmezdin? Hep böyle yerdin onları böyle, onlar da böyle şey olurdu böyle. Tırtık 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 olurdu, hiç böyle düz ol.
Tırnaklarımı sen yediriyorsun bana sen. Ben stresten yiyorum tırnaklarımı. Yeter ya. Yeter, her şeye karışıyorsun ya. Her şeye karışıyorsun ya. Her şeye karışıyorsun ya. Bu kadar kıskançlık ne ya? Ya delirteceksin beni ya.
Ne yaptım ben ya? Allah Allah, sanki kıskançlık yapıyormuşum gibi. Sen kıskanç kadın görmemişsin be. Ben seni evden dışarı çıkartmazdım o zaman kıskanç olsam. Ben senin başının etini mi yiyorum? Konuşuyor muyum başka kadınlar gibi? Evde dır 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 mı yapıyorum? Allah Allah. Saçı uzun seviyorum diyorum, o kadar. Yani kendi düşünceni öğrenmeye çalışıyorum. Yani ben burada kıskançlık yapmıyorum ki.
Aşkım spora gideyim dedim. Spora göndermedin. Zayıflayayım dedim. Diyetisyene gideyim dedim. Diyetisyene göndermedin. Kuaföre gidiyorum. O kuaför çok güzel tıraş ediyor. Başka kuaföre git diyorsun. Kuaförü iyi tıraş yaptığı için beğenmiyorsun. Ondan sonra yani yediklerime dikkat ediyorum. Niye yediklerine dikkat ediyorsun diyorsun. Yani ben anlamıyorum ki seni ya.
Abartıyorsun. Ben ne zaman öyle bir şey söyledim ya?
Ya geçen yeşil elma yedim. Yeşil elma senin neyine dedin?
Ay o mide ekşitir dediği.
Gittin waffle söyledin ya.
Ama sen tatlı seviyorsun bebeğim. Tatlı ondan yani. Seviyorsun diye. Kıyamıyorum ki sana şimdi. Bak süzüldün ondan yani. Kıskançlıkla ne alakası var ya? Ay vallahi yani şimdi. Daha, tamam git ne yapıyorsan yap tamam.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerçekten böyle dır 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 İnsanın insanın kafasını yiyor arkadaşlar.
Ay git ne yapıyorsan yap tamam. Kıs, kıskanmıyorum ben seni. Tamam git tıraş ol. Git manikür de yaptır. Tamam mı?
O yüzden siz siz olun, siz siz olun.
Ay spora da git, hani karışık karışık kızlar böyle manken gibi oluyor ya.
Ee, erkeği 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 çok bunaltmayın arkadaşlar. Gerçekten hani bir ilişkiler bitiyor ya, işte genelde bu yüzden bitiyor. Ee, emin olmadığınız konularda da bu kadar üstüne gitmeyin erkeklerin. Mesela bir tane örnek vereyim. Gönül çok eskiden çok kıskançtı. Belki o kıskançlığa devam etse belki e, ilişkimiz böyle yürümezdi. Hani belli de olmaz yani, Allah'ın işi de. Bir tane olay anlatacağım. Ee, eskiden e, hani bu Lost, Prison Break falan diziler e, Amerika ile aynı gün izlemek istiyorsanız e, oranın sitesine indirip e, altyazı indiriyorduk. Mesela Codec diye bir şey vardı. DivX Codec diye. E, altyazıyı indiriyorduk. Ondan sonra da e, o videonun üstüne atıyorduk. Altyazılı olarak izliyorduk Amerika ile aynı günde. Ben de bir tane yere üye olmuşum işte Lost dizisini izleyebilmek için. Neyse. <clears throat>
Tabii ben o ara e, Emrah'ın işte M S N'inin şifresini biliyorum. Ondan sonra
Her şey ama e, o zaman WhatsApp falan yok. Yonca var, M S N var. Yonca, M S N hepsinden giriyor, teker teker bakıyor. Maillerimi kontrol ediyor. E, e, yanıma geldiği zaman mesajları teker teker kontrol ediyor. Yani deli gibi kontrol ediyor. Ben de o ara deli gibi dizi izliyorum. Yani dizi manyağıyım. İşte Lost izliyorum, Prison Break falan izliyorum.
ama
Altyazı indiriyorum sürekli. Neyse o e, indirdiğim, e, altyazı indirdiğim yer kapandı belli bir süre sonra. E, kapandıktan sonra da ben de oradan çıktım. Başka bir altyazı indirme yerine kayıt oldum. Buraya da üye olmanız gerekiyor altyazıyı indirebilmeniz için. Neyse Gönül bir gün işte e, benle konuşmuyor. İşte e, trip atıyor ama hiç konuşmuyor falan. Dedim Allah Allah bu niye konuşmuyor? Yani niye konuşmuyorsun aşkım? Git işte dedi bilmem ne arkadaşlık sitesinde dedi işte konuştuğun kızlarla konuş dedi.
kullanıcı adı orada François sıfır altıydı. Dedim ki François sıfır altı kim?
N- Neyse ben bir anlatayım.
Kaldı böyle.
Ondan sonra dedim Allah Allah ben dedim öyle bir yere hiç üye olmadım. Ee, yok dedi sen dedi üye olmuşsun dedi. Kullanıcı adın François sıfır altı işte e, şifren dedi şu bilmem ne falan filan. Allah Allah şifre şifre hatırlatma göndermiş. Kendi şifre girmiş. E, maili biliyor ya zaten. Lan diyorum burayı ben hiç hatırlamıyorum. Ondan sonra olayı çözdüm. Dedim ki böyle böyle e, sitenin ismini değiştirmişler. Mesela diyelim ki altyazı nokta com'sa arkadaşbul nokta com olmuş.
Heh, arkadaşlık sitesiydi arkadaşlar.
Evet, ondan sonra da oradan da bana e, üye, paralı üye yapabilmek için mesajlar geliyor. Mesela sarışın bir kız mesaj atıyor. Diyor ki işte merhaba François sıfır altı, işte e, bu akşam okey oynayalım mı?
Bu akşam okey oynayalım mı?
Ondan sonra işte bu, bu bir yerlere gidelim mi falan. Fake hesaplar. Hani abaza insanlar da oraya e, üye olup, parayla üye olup onlara cevap verecek.
Hani ben de hiç girmediğim için spam klasörüne düşüyor. Ama Gönül o kadar stalker ki e, spam klasörüne gelen mesajları bile teker teker okuyor. Neyse e, ben dedim burayı hiç bilmiyorum dedim. Tabii bu onları kaydetmiş. Bütün mail gelen mailleri falan. Aradan bir hafta on gün geçti. E, aynı site bu sefer e, cinsel içerikli bir siteye dönmüş. Yani oradan işte bir şeyler yapıyorlar. Bu sefer ger benim dediğimi e, inandı bu sefer.
Ve ben...
Çünkü ilk başta inanmamıştı. Öyle şey mi olur?
Efendim anneciğim.
Altyazı sitesi. Oradan milleti işte üye yapıp altyazı satmak için üye yapıp ondan sonra da bir anda nasıl olsa on bin yirmi bin üye oldu diye ismini değiştirmişler sitenin, öyle yapmışlar. Ondan sonra da arkadaşlık sitesi olduktan sonra oradan da üye yapmışlar. Hop bir anda cinsel içerik sitesine dönmüşler. Hop al sana işte site. Ondan sonra da Gönül zor zoruna inandı. Öyle inandı. Yani neymiş? Bir insanın e, yani gerçekten eğer emin değilseniz boşuna böyle evham yapıp da işte beni aldatıyor da işte şunu yapıyor bunu yapıyor. Yok dişini fırçaladı, niye dişini fırçalıyor? Parfüm sıkmış, niye parfüm sıkmış? Ondan sonra bilmem ne var şöyle var bilmem ne. Çok sıkarsanız erkeğe erkek sıkılır arkadaşlar. Neyse Gönül anlatsın durumu. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Bu arada e, şunu söyleyeceğim. Bu pazartesi videosu olarak yayınlıyoruz bunu. E, bu cuma bu videonun altına yaptığınız bütün yorumlarda öyle bir süzgeç geçirerek e, şey yapacağız arkadaşlar. Yorumlardan şarkı yapacağız. E, bu videonun altına gelen yorumlardan yapacağız. O yüzden e, kendi yorumunuz bizim yorumlardan şarkı videomuzda olsun istiyorsanız buraya alabildiğince çok yorum atın. İşte kafanıza gelen bütün yorumları atın arkadaşlar. Belki sizin yorumunuz bizim şarkımıza konu olur. E, şimdi Gönül son konuşmamızı yapsın.
Aşkım su istiyor da bir yerde şey burada su alalım.
Ondan sonra da e, kapatalım. Zaten şu anda gideceğimiz yere geldik. Birazdan ineceğiz.
Evet arkadaşlar, bana söyleyecek bir şey kalmadı zaten, sen her şeyi söyledin. Ee, gereksiz kıskançlıklar ilişkiyi mahveder arkadaşlar. Güvenmeyi öğrenin ilk önce. Tamam, ben de en başlarda e, gereksiz kıskançlık yaptım ama e, en başlardaydı.
Tamam babacığım, geldik. Geldik şimdi su alacağım sana.
Hani o güven aşamasındaydı. Ben o gün zaten bıraktım artık e, sorgulamayı falan. E, güvenince ilişki daha sağlam oluyor. İlk önce kendinize güvenin, daha sonra karşınızdakini güvenin. Hani özgüven problemi yaşayan bayanlar daha çok kıskanır gereksiz olarak. Ee, evet, <laughs> mutlu ilişki sırrı bu diyormuşum şimdi. Evet, mesajlarınızı bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz.
Arkadaşlar güven çok önemli. Eğer güven olmazsa ilişki çok zor yürür. Ee, karşınızdakine güvenin. Böyle arada tabii ki yani e, kıskançlıklar, tabii ki kıskanmak, kıskanılmak, sevilmek güzel şeyler.
Anneciğim tamam. Aşkım. Tamam anneciğim, şimdi su alacağız.
Ama bunların fazlası çok zarar. Ee, çok fazla bir insanı böyle kontrol altında tutmaya çalışırsanız o insan kaçar gider.
Kaçar gider yani, hiç kimse dayanmaz.
O yüzden sürekli
Sevgi, aşk bir yere kadar. Gerçekten hak etmediği muameleyi görmek, özellikle bu güven konusunda sen bana güvenmiyor musun? Ben ne yaptım ki sana diye.
tamam babacığım geldik, su alacağım sana şimdi.
İnsan e, tabii ki şuraya gelince hadi bana eyvallah der yani, senin sevgine de aşkına da başlarım der. O noktaya getirmeyin, yazık edersiniz. Belki de doğru insanla berabersiniz. Sırf bu gereksiz kıskançlıklarınız yüzünden ilişkiniz bitebilir. Sonra hayatınıza yanlış insanlar girebilir. Bir daha da araya girmez hayatınız. Neyse, çok konuştuk.
Evet.
<laughs> Oruç başımıza vurdu.
Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar bol bol yorum atın. Bol bol yorum atın ki e, yorumlarınız
Şarkı yapalım. Evet, şarkı söyleyeceğiz.
pa- e, haftaya pazartesiki e, videomuzda sizin yorumunuz olabilir.
Aşkım şu, şu bir yere park et de.
Kendinize iyi bakın. Videomuzun sonuna geldik.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Mutlu kalın. Ay ne çok konuştum, çenem yoruldu biliyor musun? Dırdır eden kadınlar.
Kapatsana videoyu.
Ay. Pardon, pardon. Pardon.